Merhaba sevgili çocuklar. Karşınızda hayatınıza keyifle yön verecek olan bir kitap. Thomas ve arkadaşlarından Kurallara Uymak. Tombul denetçi Tidmouth barakalarına geldiğinde Sodor'da sağanak yağmur vardı.
Sizi bu yağışlı gün için uyarmaya geldim,
diye açıklama yaptı.
Yağmurlu günlerde yavaş gitme kuralını hatırlayın. Bu herkesin güvenliği için gerekli. Thomas ve James,
dedi tombul denetçi.
Bugün rıhtımdan hayvanat bahçesine taze balık ve meyve götürmenizi istiyorum. Birkaç yolculuk yapmanız gerekecek. Ancak yavaş yavaş gidin lütfen. Herhangi bir kaza, kargaşa ya da gecikme olsun istemeyiz.
Tabii efendim,
dedi Thomas neşeyle. Yağmuru dert etmedi. Thomas yararlı bir şeyler yaptığı için mutluydu. James rıhtıma giderken Thomas ile dalga geçti.
Ne, ne kadar da yavaş bir lokomotif,
dedi.
Ben senden çok çok hızlıyım.
Thomas, James'in söylediklerine kulak asmadı. O tombul denetçinin kötü havalarda yavaş gitmeleri gerektiğiyle ilgili söylediklerini hatırladı. James, Thomas'ın dinlemediğini fark etti. Bu yüzden yarış yapmak için meydan okuyarak onu şaşırtmaya karar verdi.
Böylesine muhteşem ve hızlı bir lokomotif olduğum için kazanacağımdan kesinlikle eminim,
dedi James. James hızlıca çufçufladı. Fakat kavşağa geldiğinde aniden kırmızı ışık yandı. Sonra da yolcu trenini çeken hızlı tren Gordon belirdi. Ah hayır! James Gordon'a çarpmamak için zamanında durabileceğini sanmıyordu. James tam zamanında durduğu için çığlığı bastı. Thomas arkadaşının yanında durup rahatlamış bir şekilde iç geçirdi.
Oh, kıl payı kurtardın James,
dedi. Thomas tek kelime etmeden rıhtıma doğru çufçuflayan James'i izledi.
Yağmurda yavaş gitmeyi unutma,
diye seslendi onun arkasından.
Rıhtımda görüşürüz. Am şey,
diye düşündü Thomas.
Yapmam gereken önemli bir iş var ve kargaşa ya da gecikmeye sebep olmak istemiyorum.
Fakat James hala yarışmak istiyordu. Vagonları meyve ve balıkla doldurulmuş bir şekilde rıhtımdan ayrıldıktan sonra kırmızı lokomotif hızlandı. Kısa süre sonra gelecek istasyona hızla gidiyordu. Ah, James yeniden sert bir şekilde fren yapmak zorunda kaldı. Bu sefer geniş bir balık sandığı yere yuvarlandı. James'in sürücüsü durup onları toplamak zorunda kaldığı için çok mutsuzdu.
Thomas hızlı gitmeme hakkındaki kuralı hatırlatıp James'i uyarmak için ona yetişti. Fakat James hala Gordon tepesine kadar yarışmanın ne kadar eğlenceli olacağını düşünüyordu.
Nah, yavaş gitmek aptalca. Özellikle de benim gibi gerçekten görkemli bir lokomotif için.
Dedi. Sonra da pistonlarını çalıştırarak hızlandı ve dik yokuşa doğru yola koyuldu. Tepeye ulaştığında yokuş aşağı inerken mümkün olduğunca hızlı gitmeye karar verdi. Fakat bu sefer durmaya çalıştığında frenleri tutmadı. Raylar ıslak ve kaygandı. James kısa sürede kontrolünü kaybetti. Tepenin aşağısında hem kendisi hem de vagonlar raydan çıktı. Şansına James zarar görmedi ama her yeri soğuk, kokulu balık ve vıcık vıcık ezilmiş meyveyle kaplandı. Thomas şufşuflarken bu büyük kargaşayı gördü.
Közler ve küller aşkına!
Diye haykırdı.
Gidip yardım çağırayım. Sen burada kal.
Çok komik.
Dedi James. Görkemli kırmızı lokomotifin görkeminden eser yoktu. Çok utandı ve sefil durumdaydı. Kısa bir süre sonra Thomas James'e ulaştı. Rocky ile Tombul Denetçiyi de getirmişti. Tombul Denetçi,
James!
Diye konuşmaya başladı.
Büyük bir kargaşaya ve gecikmeye sebep oldun. Ve kötü havalarda yavaş gitme kuralını bile bile görmezden geldin. Kurallar sizin güvenliğiniz için vardır ve onlara uyulması gerekir.
James, tombul denetçinin yağmur uyarısını dinlemediği için yıkama servisine gitmeden önce teslimatlarını bitirmek zorundaydı.
Güvenlik için kurallara uymanın ne kadar önemli olduğunu şimdi anladım.
Dedi James somurtkan bir şekilde.
Özellikle de yağmurlu günlerde.
Hayatımızın her alanında yer alan ve hangi koşulda olursa olsun sizi başarıya götürecek olan temel ilkelerdir kurallar. Onlara her zaman uymanız ümidiyle çocuklar. Sevgiyle kalın.